Kendime kızıyorum şu an. Caitlyn bekle oğlum. Benim de bitecek. Selam arkadaşlar. Bugün, bugün Sylas'ın pasifine yüzde yirmilik bir buff gelmiş neredeyse. Güzel bir cumartesi akşamı yaşatacağım sizlere, merak etmeyin. Vallahi bu canla gidiyorum. Bendeki de yürek. Ey, öy, öy, öy. Bana bakıyor muydu lan acaba? Bakıyordu baba, bakıyor adam, bakmayacak mı? Dalsam ne diyorsunuz beyler? Keser miyim beyler? W bekleteceğim canım azken. Aha Veigar da geldi. Ih lan. Aa gördük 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 gördük. Sıkıntı yok. Tam geçiş noktasına bir W yavaşlatalım. Sen bittin oğlum. W kullanmadan kestim lan adamı. O zaman mavisini çalayım. Totem de atmıştı gerçi. Ha, arkaya atmış totem, okey. Evet, mavi çaldım. Mid yapar mıyım? Yapmayayım. Aha aha. O zaman bir iki bir iki biraz zaman kazansak. Hmm, şuradan şuraya atlasam şu an. Allah kahretsin, benim elimin ayarına sokayım beyler. Oğlum iyi vurdum lan, tamam, skilllerim geliyor. Çok güzel yaptım bunu yaparak. Kendini öldürdün, senin flash'ın da yok. Kaçar mıyım sandın lan? Alayım ölüm. Aa W W. Ah be, çok anlaki lan. Abi kalın değil ki o kadar. Kalınmış. Burayı görmediniz varsayıyorum. Oo saldıray. Birazdan gül çeker bize. Geliyorum moruk, salma onları. Salma salma. Dal. Bak dal diyorum, dal diyorum. Hadi. Hadi S S'im kalmadı artık. Daha ne atayım ben sana? Hadi lan. S S'in gelmesini bekleyeceğiz anasını satayım. Selamünaleyküm. Zung. Ah tamam, buna buna vur. Vur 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 vur. Abi adam her şeyini, oğlum bir şey kullandırtmadınız mı siz bu adamlara? Fizz altı olmuş. Fizz kapışıyor sanırsam. O ne lan? Ne gördüm ben burada? Beni kesebilir mi? Fizz yaklaşıyor. Baba sokacağım, gelme ya. Bir gelme ya. Aa Fizz değilmiş lan. Ee, vur oğlum. Vur, düz vuracağız sadece. Adam benden daha çok vuracak düz. Bu öldü. Abuna, abuna geleceğim. Onun canı yok. Bizim canı yok. Fizz'in, Fizz'in of, pasif yokken harbiden çartırt baba. Asır asar pasif vuruyor ya. Onu o yüzden bufflamışlar. Ama orman da çok zor dönüyor bu karakterle. Vallahi moruk gank atamam şu an ama eriği yiyip geleceğim oraya. Base atıyordum bak, bozdum. Evet bir iki yüz can aldım buradan. Kızlar geliyorum. Oğlum sen niye A F K'sin sürekli ya bak. Abi flashları yok, bir şeyleri yok. Gir artık Braum. Braum gir artık. Heh, görünmezliği de bura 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 bura. Çok güzelsin adamım. Çok güzel adama vurdun. Ben ölmeden şunu bir cam, ona vurun stun yesin, tamam. Tam Q atıyordu adam ha sanki. Ee, kardeşim hiçbir şeyim yok. üç saniye ver. Öldün sen büyük ihtimal ama. Tamam W bastık mı? Aa tamam, Twitch'e kaldı. Üzülmesin çocuk, öldü ya. Yapabileceğim bir şey yok. Skill bekliyorsun. Skillim yoktu lan. Boş yapma. Bizi düşürmeye çalışıyor birbirimize. Ananı satayım senin ya. Yazacağız az ye. Kardeşim şunu tankla bakayım. He, git oraya git bakayım. Sen git oradan, ben burada. <laughs> Aynı anda. <laughs> Oğlum ben A D mi kasıyorum? Düz vuruş atmaya gelen. Sen de beni öldür. Ahan altı olduk. Ahan sen sen ne oğlum, alınacak öcüm var şimdi. Geldin beni öldürttün. Selamünaleyküm. Tamam. Ultini, ultisini çaldım. Aha kork taklattı. Aha Mazdır burada. Mazdır burada, Mazdır burada, Mazdır burada, Mazdır burada. Oo. Aha. Harbi burada la çıktı la adam. Vallahi bastım her şeye. Şu W'sunu ye. Dın sana bir tek atalım. Bunun manası kalmadı. Şuradan geçer miyiz? Allah geç. Ötekinden geçmiyor, bundan geç. Aradan tutar mıyım lan? Hala minyon almaya çalışıyor. Bak aç gözlüğe bak. Yok baba, yetmez hasar. Ama yapabiliriz kule altı, ne diyorsun? Bir manası yok çünkü baba. Bir tane vursa tanklayacağım. Kaç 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 ölme. Ah be, yakındı. Olsun. Aa kule öldü. Nice. Mavisi de var. Hmm, çalmak riskli. Ama çalarız. Çalabilirsem hemen kaçarım. Aha aldım. Kaçıyorum baba. <laughs> Sus lan. Beyler ilk item bitti. Bak çok güzel bir video olacak eminim. Aşağıdan şu an videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerisini bana bırakın. Ve ayakkabıyı da çekelim. Oo ölmeyin la, bot sıkıntı olacak. Caitlyn çok sıkıntı. altı kili var. Benim dört kilim var. Video çeken benim. Ve abone de olmayı unutmayın. Bir kontrol edin. Olduğunu sanıp olmayanlardan olabilirsin. Bot patates oldu. Şimdi bot mid'e dadanır büyük ihtimal. Başka yolları yok çünkü. Of of. Onda bir şey kalmadı. O orada mıdır acaba? Orada mısın sen? Gel gel. Abi ne ara geldi eskinin? Lan ne oldu? Sağa sola gittik. Şu, abi baga girdi çar. Ben aradan. Ne çarptın? Ne çekil. Yavuz. Çekil. Sen nereden geldin? Çekilin. Gelin. Gel gel gel. Sen bu stun ye. Ondan çarpaldık. Abi kafayı yiyeceğim. Çok yakındı. Çok şey denedim ama sürekli farklı rakipler geldi. Öldüremedik. <sighs> Hasar hasar eksik. Bu ne? Hasar eksik. Oo, iyi, iki de iki tane asist aldık, iki tane.
Bir rakip katledildi.
Ananı satayım oğlum, ne oldu lan oraya? Ananı arvadını. Ya çıktın şu an oradan canlı. Senin bu ultini alalım. Rahat dur, uslu dur. Us Oha. Maç çok ortada. Destek lazım, destek. Ha kule vuruyor. Hop kule vuruyor, kule vuruyor. Bu geberdi. Buna ne yapılır? Önce yavaşlatalım. Şşş. Gel buraya gel. Oğlum ölmüyor lan, ölmüyor. Nasıl yetmiyor hasar ya? What the heck ya?
<laughs> Gel buraya gel. Canla çıkayım, vurma işte onu, vurma ya. Ne güzel oynamışız ya. Evet arkadaşlar, Farm Skins'in yeni bedava kasa açabileceğiniz yerini göstereceğim. Fakat öncesinde benim izleyicilerime ücretsiz bir dolar verdiği yeri göstereyim. Sağdan promo kodu yerine gelip buraya büyük harflerle OGUN yazarsanız ücretsiz bir dolar alacaksınız ve sonrasında hesabınıza geldiğiniz zaman ücretsiz bonuslara gelip buradan görevleri tamamlayarak iki tane ücretsiz kutu alıyorsunuz. Sonrasında öteki üç görevi de tamamlayarak elmaslarınızı alıyorsunuz. Bakın seviye ödülü kısmından da yine seviyelerde elmas veriyor size. Ve sol üstteki günlük ödül kısmından da yine ücretsiz elmas veriyor. Bu elmaslarla ana sayfaya gelip gördüğünüz gibi aşağıdan silah, eldiven ve sticker kasalarını açabiliyorsunuz. Her gün girip ücretsiz elmaslarınızı almayı unutmayın. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Ve onun dışında ortadaki yerden de günlük üç tane ücretsiz kasa açabiliyorsunuz. Ve cüzdan kısmına geldik. C S'de kullanmadığınız skinler var. Skin to pay yöntemiyle burada dönüştürebileceğiniz eşyalar varsa arkadaşlar tıklayıp direkt site bakiyesine çevirebiliyorsunuz. Ben dönüştürdüğüm için yok bende. Şimdi gelin yeni kasalardan iki tane açalım. Miami kasasından iki tane açıyorum ve yüz dolar verdik. Bu arada burada çıkan silahlardan ya da bıçaklardan da size mermi veriyor. Bakın bende elli beş bin tane olmuş. Alttaki sanırsam değerli bir şey. Ve evet, seksen dolarlık çıkardım. üç dolar zararımız var. Aslında yok. Bakın üç bin mermi verdi bana. Bu mermileri ne yapıyorum? Ana sayfaya geliyorum. Spend Bullet kısmına tıklayıp buradan üç bin mermiye bakın bir kasa daha açabiliyorum. Ya da aşağı inip üç bin mermiye direkt skin alabilirim ya da dolara çevirebilirim. Ücresiz hediyelerinizi almak için açıklama yorumdaki linkten kayıt olmayı unutmayın. Videoya devam edelim. Çok para lazım. Caitlyn'e bak, on iki iki üç. Oyun daha. Oh my god, oh my god. Yakında. Ben oynarım. Ben de geldim. Taradım. Taradım. Şöyle girdik ama çok kötü girdik ya. Çok leş girdim. Çok. Kendime kızıyorum şu an. Bana kızmanıza gerek yok. Caitlyn bekle oğlum. Benim de bitecek. Harbi çok güçlü ama ya adam, helal olsun. Böyle bir şey yok ya. Ola oğlum. Oğlum. Şuradan şuna atlasak. Sana çarpatsak, bir de Q'yle yavaşlatsak ultini alamıyoruz zaten. Yakal onu. Yakal oğlum, Allah belanı vermeye. Aha, haleti yeni mi basasın geldi? Yeni mi basasın geldi? He, yavaşlattın. Hop, bir de ben çektim. Vurun. Tamam, geberdi. Git ona vur, git ona vur. Siz üçüncü itemi bitirene kadar oyun biter. Yok ya. Çok güveniyorsun ha. Seni bir kesmem lazım da tek yiyecek hasarım var mı bilmiyorum. Bottalar gene. Daha orman yaratığı kesemiyorum bu halimde. Ben anlamıyorum bu karakteri. Allah geberdi. Şura totemli. beş gold verdi mi? Vallahi bastım her şeyi direkt. Şunu sallayalım. <laughs> Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Kardeşim. Eyvah.
Oğlum adam ölmüyor, adam ölmüyor. Ne izliyorsun, ne izliyorsun, gelsene. Tabi biraz da kötü oynamamızın etkisi var. Ama bu düzelecek bir şey. <laughs> Şu an için. O ney? Kim var burada? Aha tuttum lan. Ananı. Öl lan. Ulti de alamıyoruz. W. Öl lan. Yes. Tamam güzel. Ejderi alabiliriz. bin gold aldım. Artık tekleyecek yere gelecektir. Allah aşağıda iki kişi var. Çabuk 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 bunu öldürmemiz lazım. Buraya gelmeden. Ultim yok. Ultim yok. Ultisini çalayım birinin. Senin. Zung zung. Vurun arkadaşlar. Vurun gözünüzü seveyim. Ölmeyeyim ben ya. Ölmeyeyim ben ya. Bir şey vurmasın bana. Siz alın o ejderi. Oh mis gibi. Tamam bak toparladım hemen. Gördün mü kötü onun işi? Hop bunu aldık. Ayakkabı dünya işlemesi güzel olabilir. sekiz skill'lerimiz hızlı gelsin. Şu an bir şeylerin değiştiği andayız. İnşallah takım biraz düzelir. Ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Darius güveniyoruz sana. O ne? Bir tane adam göstersene bana. Bizi göster bana, ultisini çalayım onu. Baba nasıl korkuyor? Ölür o, ölür o, ölür o. Ben nasıl çıkacağım buradan onu düşüneyim. Kaçmak yok. Savaşmaya devam ulan. W W W Q W W W. Tamam, süper oldu bu. İşte bu kadar be. Vadiye bin, vadiye bin, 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 bin. Aşağı vadi. Ananın nikahına heh, dön bari iyi. Vur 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 vur. Dun. Allah belanı. Benzini bitti yolda. Şaka gibi vuramadan geberdi. Şu Seraphine ultisi çok güzel olur biliyor musun? Eyvallah ver kardeşim. Bir sonraki fight'te kullanırım ben bunu inşallah. Hemen aldık burayı çalalım. Bir bota dönelim. Dönmeyin dönmeyin dönmeyin. Ultim var. Süresi bitmeden kullanalım şunu. Bak pusacağız baba, ne yapacağız? Şunu can canım. Gelin ultim var. Dönme dönme dönme. Dönme oğlum, dönme lan. Ulan oldu, nereye gitti lan? <laughs> Bu kadar ya. Tut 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 tut. Tut tut. Ah lan. Baron alabiliriz aslında biliyor musun? Aha tut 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 tut. Tut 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 tut. Lan lan. Aha yakaladım lan. Bu gider. Mastra mastra mastra. Merak etme, satmayacağım seni. Bu da gitti baba. Oğlum, adamlar barona gitmiş. Benim buradan çıkmam lazım. Bir, bir adım atsana. Aha tuttum. Tuttum tuttum tuttum. Bir tane düz vuruş. Penta lan. Pentakill lan. Ne oldu lan kardeş? Tuttun mu? Bitti mi üçüncü item? Aslanım. Bak benim de bitti. Vur şuna, vur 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 vur. Tamam kaç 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 kaç. Kaç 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 geliyor, aşağıdan da geliyor. Bitti bekle diyor. beş K para var, dur dur. Bekle sen bir bekle. Gaza geldim. Dedim hafta sonu cumartesine özel güzel bir video. Baba hazır bitmişken bunu alalım değil mi? Aynen öyle. Abi baron mu? Baron yo. Üsteler üsteler. Ha, tutun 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 orayı.
Ne oldu lan kardeş? Ne oldu lan kardeş? Hangisine gitsem beynim yandı şu an. Şuna çarp atayım. Lan oğlum ah kaçtırdık. Arka aa, girin barona, girin barona. Fola follaş oldum az önce, yemin ederim. Oo, tertemiz bir baron indirdik şu an. Hop bin iki yüz. Dönek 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 Zhonya. Şu parçayı alalım, bu lazım olacak bize. Mavimizi alalım. Aşağıda ejdere girmişler. Sen oğlum ya. Aha ulti güçlendi. Çarpım yok ama inşallah alamazlar. Alamadılar. Dari geberdi, o hepsi burada. Saldır ormana, saldır. Atıl kurt. Pusu. Aha. Onun ultiyi almam lazım. Şöyle beyler. Arkam sıra. Ne oldu lan? Ben bir araya düştüm. Ben bir Zhonya basayım. Kötü oynadım burayı. Sensin sensin. Hedefim sensin. Sen git, gerisi kolay. Bir W W W W W W. W var değil mi lan? Heh. Bir daha W. Ananı. Aa, W. Şu an kalbim yüz yirmi falan atıyordur. Şeyi nasıl yapabiliriz? Ekrana böyle kalp ritmi koyuyorlar ya, heyecanlanınca görünüyor. Ondan koymak istiyorum. Bilgisi olan varsa yoruma yazabilir mi? Böyle saat mi takıyorsun onun için? Bir şey takıyorsun. Siz de görürsünüz ne kadar heyecanlandım. Uf, Zhonya bitti. Şu tarayalım. Şunu, şunu indirek. İndir balım bunu. Seraphine ultisi ya da Fizz ultisi ya da Voli ultisi daha güzel olur aslında. Şöyle Voli'yi çalsam. Hop. Tamam. Çok güzel bir ultim var şu an. Caitlyn korkacak baba bizden. Caitlyn tuttu mu lan o? Ah lan, girerdim vallahi içeri. Oğlum çok uçtayız. Çıkın lan, çıkın lan, çıkın. Minyon yok, bir şey yok. Ne yapıyorsunuz orada? Ne var? Hiçbir şey yok alabileceğimiz. Anam anam anam. Solda bir kaçma var. Kapışma var. Baba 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 baba. Ananı satayım ananı. Ya nasıl olabilir böyle bir şey? W basacağız. Ah be oğlum. Kilitlediler beni. Canları kalmadı hiçbirinin. Oynayın oynayın. Ya sen sen kaçtın. Olsun, alabilecekleri bir şey yok. Denedim. Stun attı voley direkt bana orada ya. üç saniye baksana. Çak ultini. Oo çok güzel oynadım lan. Vay yavrum benim. Onun kalkanını alırsam var ya, senden iyisi yok. Onun kalk... <clears throat> Baba ben on yedi level oldum. Evet, karşı takım on dört on dört on beş on altı on yedi. Karşı takım bizden çok çok daha iyi bu arada. Skorlardan da anlaşılıyor. Bir şekilde şu an üstünlüğü kurduk ama... Aha. Onu yememiz lazım. Onu yeseydik iyiydi. Totem yok, tarayıcı yok. Sıkıntı. Hop. Tamam, bu çıksın direkt. Senin ultini alabiliyoruz mu? Aldık tamam senin ultini. Hop selamünaleyküm. Baba her şeyi attım. Oo içinden geçtim oranından. O bana mı koydu onu? Harbi bana koymuş. bir, iki, üç. Çok güzelsin be. Bunu açarız. Aşağıdan bir tane daha açarız. Belki biter de oyun. Minyonlar minyonları tutun.
Babana vur babana. Oha. Vurun lan. Vurun lan. Yaklaşamıyor yaklaşamıyor. Sıkıntı yok. Öylesine attım. Tak tak. Bay bay. O ne? Warwick gelmiş. <laughs> Cana full cana ult atıyor manyağa bak. Tak tak. Vurun lan vurun lan. Ah be. Yanlışlıkla vurdum. <laughs> Ne oldu lan üçüncü item? Evet, tam şu an çıkarken videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videoya gidebilirsin. Yarın görüşmek için zil açmayı unutma. Öpüyorum. Bay bay.